Herkese selam. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yapımı oldukça basit, çıtır çıtır ve kat kat muhteşem bir el açması börek hazırlıyoruz. Kesinlikle denemenizi tavsiye ettiğim tariflerden bir tanesi. Mutlaka kaydedin ve deneyin. Hemen işimize hamurumuzu hazırlamakla başlayalım. Öncelikle 3 su bardağı kadar unu uygun bir yoğurma kabının içerisine alıp üzerine 3'te 1 yemek kaşığı kadar tuz ekledikten sonra güzelce karıştırıp orta kısmına bir çukur açalım. Ardından üzerine azar azar oda sıcaklığındaki suyu ekleyerek karıştırmaya devam edelim. Bu sayede hamurumuz çok fazla ele yapışmadan hızlı bir şekilde toparlanacaktır. Tekrardan hamuru yoğurma kabının içerisinde toparladıktan sonra tezgahımızın üzerine alalım ve açarak elimizle şöyle üzerinden baskı uygulayarak tamamen pürüzsüz güzel bir kıvam alıncaya kadar yoğurmaya devam edelim. Bu esnada isteyenler stand mikser kullanabilirler. Çok hızlı ve güzel bir şekilde kıvam alacaktır. Hamurumuzu hazırladıktan sonra 4 eşit parçaya bölelim. Hamur kesinlikle çok yumuşak bir hamur olmayacaktır ama aşırı sert bir hamur da olmuyor. Güzelce yoğurduktan sonra ele yapışmayan, hafif nemli yüzeye sahip olan bir hamur elde etmiş olacaksınız. 4 adet beze yaptıktan sonra uygun bir tepsinin üzerine alalım ve üzerini bir poşet, bez, herhangi bir şeyle kapatıp bu şekilde 10 dakika hamurları dinlendirelim ki açarken bizler için kolaylık olsun. Şöyle gördüğünüz gibi artık kendisini salmış ve hamurlar yumuşamaya başlamışlar. Şimdi hemen tezgaha bir tanesini alalım. Üzerini ve altını bolca unladıktan sonra merdane veya oklava yardımıyla hamuru genişletelim. Bu esnada hamuru açmak özel bir yetenek gerektirmiyor. Yani oklava kullanamayanlar merdane ile de büyütebilirler. Çok fazla inceltmiyoruz. Mantı hamuru kalınlığında bir hamur olması yeterli olacaktır. Şöyle hamurlardan bir tanesini tezgahın üzerine serdikten sonra üzerine bolca tereyağı gezdirip her tarafına fırça yardımıyla sürelim. Tereyağımız kesinlikle sıcak olmamalı. Oda ısısında yumuşamış olabilir veya güzelce erittikten sonra tamamen soğumasını bekleyip ardından kullanırsanız çok daha güzel olur. Birinci hamuru hazırladıktan sonra ikinciyi üzerine getirip tekrardan yağlayalım. Bu şekilde 4 hamurumuzun 4'ünü de aralarını yağlayarak üst üste yerleştirelim.
Eğer hamurları eşit boyutlarda açmadıysanız, birisi büyük birisi küçük ise mutlaka kenarlarını eşitlemeyi unutmayın. Benim sonuncu hamurum kendini birazcık saldığı için diğerlerinden hafif büyük oldu. Kenarından çekiştirerek diğer hamurlar ile eşit boyutlara getirdim. Ardından oklavayla birazcık büyüterek hamuru açmaya başlıyorum. Eğer tereyağınız çok fazla donuk değilse bu esnada hamur kendini çok fazla salabilir. Elinizle de genişletebilirsiniz. Eğer benimki gibi sert olursa ve hava soğuk ise hızlıca donarsa eğer mutlaka merdaneden veya oklavadan destek alarak hamuru dikdörtgen bir şekle getirin. Ardından üzerini tekrardan fırçayla tereyağıyla güzelce yağlayalım. Ve videoda gördüğünüz şekilde 3'e katlayalım. Katladıktan sonra üzerini tekrar yağlıyoruz ki her katımız mutlaka yağlanmış <laughs> olmasın diyorum. Eğer yağlanmış olmaz ise o zaman katları belirgin olmaz. Ve ikinci kez 3'e katladıktan sonra oklavayla hafif bir baskı uygulayarak hamuru birazcık genişlettim. Çok kalın olmasın, buzdolabında hızlı bir şekilde soğusun diye bu işlemi yaptım. Sizler de yaparsanız daha da güzel olur. Eğer uzunca bir zaman mesela akşamdan hazırlayıp ertesi gün pişirecekseniz hiç gerek yok. Olduğu gibi bırakın, içerisindeki tereyağı o esnada zaten yeteri kadar donmuş olur. Böyle hazırladığımız hamuru streçe güzelce kapatalım. Hava almayacak şekilde ve en az 30 dakika buzdolabının buzluk kısmında dinlendirelim. O hamurumuz dinlenirken biz ise geçelim iç harcımızı hazırlamaya. İç harcı için birer yemek kaşığı zeytinyağı ve tereyağını tencereye alıp üzerine bir adet yemeklik olacak şekilde doğranmış soğanı ekledikten sonra biraz tuz ilavesi yapalım ki soğanlarımız diriliğini çabuk kaybetsin. Ardından tencerenin kapağını kapatıp 2-3 dakika bu şekilde soğanların hafif pembeleşmesini bekleyelim. Soğanlar diriliğini kaybettikten sonra üzerine 2 adet rendelenmiş ve suyu sıkılmış patatesi ekleyelim ve güzelce karıştıralım. Suyunu sıkmadan yaparsanız çok fazla sulanabilir, istediğimiz lezzeti yakalayamayabiliriz. O yüzden tarife birebir uymanızı tavsiye ediyorum. Yeteri kadar karıştırdıktan sonra ikinci kez tenceremizin kapağını kapatıp yine kısık ateşte 2-3 dakika bu şekilde pişirelim. Bu aşamada mutlaka kontrollü olun çünkü patates hızlı bir şekilde kızarmaya başlayabilir. Çok az süre ve kısık ateşte pişirmeyi ihmal etmeyiniz. Üzerine baharatını ve ince kıyılmış maydanozu ekledikten sonra tekrardan karıştıralım.
Ve artık iç harcımız hazır oldu. Ocağı kapatalım ve farklı bir kasenin içerisine alalım ki hızlıca soğusun. Bu iç harcını bütün börek tariflerinizde gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Deneyen herkes çok ama çok memnun. Mutlaka deneyin diyorum. Eğer böreği denemeseniz de bu iç harcını mutlaka deneyin. Çünkü gerçekten çok çok lezzetli ve her tarife özel bir lezzet katıyor. Bu arada artık hamurumuz yeteri kadar soğumuş. Buzdolabının buzluğunda beklediği için üzeri hafiften nemlenmiş olabilir. O yüzden mutlaka her tarafını güzelce unlayalım ve ardından merdane yardımıyla hafif baskı uygulayarak katlarına zarar vermeden hamuru açmaya başlayalım. Bu arada tarifimiz ile ilgili herhangi bir sorunuz, görüşünüz veya öneriniz olursa yorum kısmına yazarak sorabilirsiniz veya önerilerinizi belirtebilirsiniz. Her zaman olduğu gibi kontrol edip cevaplamaya çalışacağım. Şimdiden değerli yorum ve beğenileriniz için hepinize ayrı ayrılıkta teşekkür ediyorum. Destekleriniz gerçekten benim için çok çok önemlidir. Hamuru kare bir şekilde açtıktan sonra üzerine iç harcını yerleştirip iç harcımızı da kareye çapraz bir kare olacak şekilde üzerine güzelce yerleştirelim. Böyle kenarlarını da orta kısma getirerek hamura zarf şeklini verelim. Bu esnada gördüğünüz üzere hamurun her tarafına eşit bir şekilde yayılmamıştı. Hamur birazcık büyük kalmıştı. İç harcı küçük, elimle düzelttim. Ardından tekrardan işime devam ediyorum. Önce açık kalan kısımlarından bıçak ile kestim. Altı da kesilsin diye. Ardından kesme işlemine devam ediyorum. Her seferinde hamuru üçgenlere böleceğiz. Önce 8 eşit parçaya böldük. Ardından ortasını kare bir şekilde keserek tekrardan üçgen yapıyoruz. İsterseniz ikinci bir üçgeni de hazırlayabilirsiniz. Daha minik börekler de elde edebilirsiniz ama ben gerek duymadım. Bence ideal ölçü bu şekilde daha da güzel oldu. Hamurları hazırladıktan sonra yağlı fırın kağıdı serilmiş fırın tepsimizin içerisine alarak üzerlerine ayranından ve köpüklerinden arındırılmış tereyağını sürelim. Ve hazır olan böreklerimizi önceden ısıtılmış 180 derece fırında altı ve üzeri nar gibi kızarıncaya kadar pişirelim. Fırından çıkardığınız anda artık servise hazır hale gelmiştir. Üzeri çıtır çıtır, kat kat ve muhteşem bir börek oldu. Hazır satılanlarla kıyaslamak bile istemiyorum. Gerçekten muhteşem bir tarif. Hem de yapımı oldukça basit. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Denerseniz denedikten sonra deneyecek olan herkese fikir olmak amaçlı lütfen deneyimlerinizi yorum kısmında bizlerle paylaşmayı ihmal etmeyiniz. Ve de emeğime saygı olarak yorum yazmayı, kaydetmeyi, beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olarak bildirimleri açmayı ihmal etmeyiniz.
Yepyeni videolu tariflerimde tekrardan sizlerle görüşmek ümidiyle. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.